Şevket? Günaydın, ne haber?
İyidir.
Oh! Benim hamarat kızım kahvaltıyı hazırlamış bile.
Günaydın babacığım.
Günaydın kızım.
Günaydın yavrum.
Günaydın.
Şevket, hadi çocuğum.
Şevket çıktı anne.
Niye gitti erken erken?
Bir rapor hazırlayacakmış galiba. Ne bileyim, çıktı işte.
Günaydın.
Günaydın.
Gelin bakalım. Günaydın tatlım.
Günaydın babacığım.
Günaydın babacığım.
Günaydın balım. Hey! Günaydın cimcime. Oh!
Babacığım.
Ha?
Öğretmen dün bunu annenlere ver demişti. Önlüğümün cebinde kalmış, unutmuşum.
Hayırdır inşallah.
Görüşmeye çağırıyor. Okulda bir şey mi oldu Ayşe?
Yo.
Yaramazlık mı yaptın yavrum? Dersini mi dinlemedin? Doğruyu söyle hadi yavrum.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Görüyor musun, bir de bununla uğraşacağız.
Dur bakalım canım. Hemen sarkıtma suratını. Ben gider konuşurum. Belki de okul aile birliği içindir.
Umarım. Hadi buyurun, soğutmayın çaylarınızı.
Hadi buyurun. Afiyet olsun. Öğretmenle konuştuktan sonra mal sahibine uğrarım. Şu dükkanı bağlayalım artık.
Hayırlı olsun babacığım. Asma suratını.
Ben bir şey yapmadım.
Tamam.
Hadi hanım.
Pek iştahım yok ama. Dün gece düşün düşün gözüme uyku girmedi.
<laughs> Ben her şeyi düşünüyorum. Boşuna uykusuz kalmışsın. Yazık.
Heh. Al işte. Yine petrol fiyatları artmış. Gör bak, iğneden ipliğe zam gelir. Şimdi biz de fiyatları arttırsak ne oluyor derler. Ayol biz de bu memlekette yaşamıyor muyuz? Dolmuş otobüse binmiyor muyuz? Elektrik su kullanmıyor muyuz? Düşünen yok değil mi? Aa, ne dedim ben şimdi? Sedef. Aa, üstüme iyilik sağlık. Ne oldu? Niye ağlıyorsun kızım?
Anne ya. Hiç benim farkımda bile değil. Yüzüme bile bakmıyor.
Kim?
Ah, Allah akıl fikir versin, ne diyeyim?
Hiç böyle olmamıştım. Şarkıda uyanır uyanmaz düşüncemdesin diyor ya. Aynen öyle ya. Hiç aklımdan çıkmıyor anneciğim. Ne gece ne gündüz. Hep onu düşünüyorum. İlk gördüğüm andan beri. Ne zaman karşılaşsam kalbim buramda atıyor.
Yazık sana.
Heyecandan zor konuşuyorum. Ne yapacağım ben anne ya? O beni hiç sevmiyor.
Yavrum, canım evladım. Şevket çok iyi bir çocuk. Düzgün, efendi. Ama o seni kardeşi gibi görüyor.
Görmesin.
Onlardan ayırmıyor seni. Öyle yetişmiş bir çocuk o. Evlerine girip çıkıyoruz. Sana başka gözle bakması imkansız.
Deme öyle anne ya, ne olur.
Deli. Kızım, aklını başına topla. Şimdi bunları hissetmen çok normal. Çünkü büyüyorsun. Geçen yaz ağaçtan zor indiriyordum seni, unuttun mu? Ağlama. Üzme beni.
Çok acı çekiyorum anneciğim ya.
Aa, söyleme öyle. Harap etme kendini. Sonra bu haline kendin de güleceksin. Daha çok kalbin çarpacak. Çok seveceksin. Allah'ım seni iyi insanlarla karşılaştırsın. İyi yazılar yazsın. Bütün duam o.
Ben de Şevket beni sevsin diye dua ediyorum.
Her şeyin hayırlısını iste. Kıyamam akıttığın incileri. Kıyamam. Hadi git yüzünü yıka da lokmalar boğazımıza dizilmeden adam gibi kahvaltımızı edelim. Hadi kızım koş.
Eskici. Alüminyum eskiler, bakır eskiler alıyorum. Hurdalar, fırın eskiler alıyorum. Eskici.
Hadi Hayriye Hanım. Şimdi düşün bakalım ne pişireceğim diye. Ha, kuşbaşım varmış. İyi. Hı. Tas kebabı yaparım. Yanına da pilav, salata. Ne dersin Fikret?
Anne, gelsene konuşalım biraz.
Ne konuşacağız yavrum?
Gel.
Allah Allah.
Otur anneciğim.
Ne oluyor Fikret?